Getirme ilacı. Oğluna beraber geliyor, kovanıma giriyor. Bu arıyı da sakinleştiriyor. Anayı da getiriyor. Bu ilaç böyle yapıyorum. İçinin malzemesi de size sonra ben kendim diyeceğim.
İsteyen olduğu zaman gönderebiliyor musun bu yaptığın ilacı da?
Gönderebilirim. İsteyen oldu muydu? Bir haftaya kalmıyor, arı geliyor, kovana giriyor. Bir haftaya. Bir haftaya kalmıyor. Böyle yapıyorum. Organik içine bal koyuyorum.
Evet, bal koyuyoruz.
Mesela arının stresini azaltıyor mu?
Azaltıyor. Arının stresini de azaltıyor.
Mesela körük,
Seni sokmuyor. Körük vurmadan sokmuyor.
Ha, o kadar sakinleşiyor arı.
O kadar sakinleşiyor, getiriyorum. Kendi elimle öbür kovana çekiyorum. O kovanı yine boş koyuyorum. Yine geliyor oraya giriyor, bunu koydu muydu.
Ana yumurtlatmaya da faydası var mı?
Var. Ana yumurtlamaya da faydası var. Çok güzel de arım oluyor. Maşallah bin kere. Bak şimdi böyle yapıyorum. Az sonra
Yani arı o kadar bu ilacı verdiğinde sakinleşiyor.
Evet, bu ilacı bunu dövdüğümü içine koyuyorum. Biraz duruyor, 10-15 dakika duruyor. Ondan sonra bir şeyden süzüyorum. Bir kaba koyuyorum, alıyorum, götürüyorum.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok, hoşça kalın, dostça kalın.
Teşekkür ederim. Eline sağlık. Bu da prensesimiz.